Doğa kapan gözüküyor. Az Çok salladım. Deniz. Tebrik. Doğa. Doğa çok dokunuyorsun bana. Çok çok çok.
Doğa, Doğa.
Pardon, pardon.
Abi.
Hayırlı olsun herkese. Cumhuriyet'in 100. yılında başkentte şampiyon olmak Galatasaray'a çok yakıştı. Bu büyük Galatasaray taraftarına armağan olsun. Hepsini çok seviyoruz. Yönetimimize, az önce söylediğim gibi personelimize çok teşekkürler. Ege de burada, medya sorumluları, personel, diyetisyen, herkes bu şampiyonluğa çok büyük katkı sağladı. Bu ortamda futbol oynamak bizim için çok kolaydı. Yönetimimize de çok teşekkür ediyorum. Size de teşekkür ediyorum aynı anda. Benim için geçen seneyi biliyorsunuz çok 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 zor geçti. Ama çocukluk aşkımda şampiyonluk yaşamak da nasipmiş bunlardan sonra. Biraz duygulandım ama bilin ki ben Galatasaray için her şeyimi yapmaya çalışıyorum her gün. Ve son olarak taraftara çok teşekkür ediyorum.
Haftaya Fenerbahçe derbisi şampiyon olarak çıkıyorsunuz. Nasıl bir atmosfer bekliyorsun Nef Stadyumunda?
<laughs> Siz nasıl bekliyorsunuz?
Evet, oldukça ateşli.
<laughs> Ben de öyle bekliyorum. Filtre koymuşsun ya, çok çirkin.
<laughs>
Takımın çıkışını veriyorum. Dur takımın. Aynen basın odasında laptopta.
Hocam bir fotoğraf alalım mı? Hocam! Lütfen. Ya lütfen ya. Lütfen. Hocam. Okan Hocam bir tane fotoğraf lütfen Okan Hocam.